Yaşatacak abidelere kadar birçok projeye Osmanlı sultanları aslında asırlar önce imza atmış. Tarih araştırmacısı Turan Şahin bu projeleri bir kitapta topladı. Osmanlının Çılgın Projeleri adlı kitapta ve şu anda stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Turan Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi isterseniz hemen başlayalım. İşte Osmanlının Çılgın Projeleri kitabı da şöyle gösterelim izleyicilerimiz için. Ayrıca burada da görebiliyoruz birçok projeyi, kitabın içinde bulunan birçok projeyi de barkomuzda kullandık bugün. Kaç proje yer alıyor? Nasıl oluştu bu kitap?
Kitapta yirmi iki farklı başlıkta yaklaşık kırk proje, sadece kanal projeleri, tüp geçit projeleri, e, köprü projeleri yok. E, bunun yanı sıra metro projeleri var. Oldukça ilginç istikametleri olan metro projeleri var. Feniküler hatları var, e, teleferikler var. E, bütün bu ulaşım projelerinin yanı sıra sosyal, sosyal amaç güden projeler de var. Numune köyler var. E, gemi taşımacılığına mahsus demiryolu projesi gibi ilginç projeler var. Abdülhamit Han adını taşıyacak olan Lut Gölü'nü doldurma projesi var. E, büyük temaşa alanları, büyük parklar var. Bugün Miniatürk'ün çok daha gelişmişi teklif edilmiş vaktiyle. E, büyük bir e, Yunan Zafer Anıtı projesi var. Büyük bir fuar alanı projesi var. Elden geldiği kadar proje başlıklarını farklı tutmaya gayret ettik. yirmi iki yirmi üç başlıkta kırk bir toplam proje var.
Peki hangi kaynaklardan ulaştınız bu bilgilere? Nasıl oluştu bu kitap? Ne kadar sürdü? Çünkü bayağı bir araştırmış olmanız lazım.
<laughs> Evet. Elden
Ayrıca sanırım bazıları çoğu ilk kez yayınlanan.
çoğu ilk kez yayınlanıyor. Özellikle hemen önünüzde görülen proje Beyazıt'tan, Beyazıt'tan metro, Beyazıt'tan Şişli'ye, Şişli'den Beyazıt'a bir metro.
Nedir mesela?
Ee, ama sadece tek istikameti içermiyor bu metro. Beyazıt'tan aynı zamanda Eyüp'e, Eyüp'ten Dolmabahçe'ye, Beyazıt'tan aynı zamanda Kumkapı'ya, neredeyse İstanbul'u çeviren, e, topyekün çerçeveleyen bir proje. İlginçtir. E, yirmi altı Ekim bin dokuz yüz on ikide fermanı çıkmış. E, üç ay sonra da imtiyazı verilmiş, sözleşmesi yapılmış bir proje. Neredeyse Balkan Savaşları olmasaydı ya da daha hafif yaralarla atlatılsaydı bugün sahip olacağımız bir projeydi bu.
Peki e, baktığınızda aslında ikinci. Abdülhamid'in çok girişimci olduğunu biliyoruz. Evet. Özellikle demir yolları. Genellikle o zamandan mı e, ulaştığınız kaynaklar ve nasıl ulaştınız ayrıca bu?
Biraz baştan başladık.
Evet.
Ee, aslına bakarsanız e, Osmanlı halkının e, bu tür projeleri talep eden yönleriyle bir ön sözle girdik. E, ve en başından e, başladık. Bildiğimiz ilk büyük proje aslına bakarsanız e, Da Vinci'nin e, Haliç Köprüsü tasarısı. Aynı zamanda bu tasarıyı istenirse Anadolu yakasına geçirebileceği, yani bir e, Boğaz Köprüsü tasarısı var. Aldın, ardından e, yine büyük o yıllarda düşünülmüş kanal projesi var. Don ve Volga'yı birleştirme projesi var. Ve günümüze kadar getiriyoruz. Yani tarihi süreçten günümüze kadar getiriyoruz. Evet, dediğiniz gibi Abdülaziz döneminde başlamış. Özellikle kanal projelerinin çokluğu Abdülaziz döneminde. Ama farklı tipte projelerin Abdülhamit döneminde e, ilginçtir bu projelerin e, bu kadar çok olmasının sebebi e, imtiyaz verilerek yapıldığı için bu projeler yapı işlet devret modeliyle yapıldığı için yatırıma uygun görüldüğü de anlamına geliyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun yaklaşık bin sekiz yüz elli ile bin dokuz yüz on yılları arasında hasta adam denildiği yıllarda dış yatırımcılar gelip tüp geçit yapmak istiyor, metro yapmak istiyor vesaire projeler üretmek istiyorlar. Evet, Abdülhamit döneminde fazla proje var.
Mesela hangi projeler isterseniz e, birebir bahsedelim.
Tamam.
Kitabın içinde yer alan e, dediğimiz gibi e, yüz otuz bir sayfadan oluşan bir çalışma ama kırk bir proje bulunuyor.
Evet. Evet. Elden geldiği kadar gövdesini biraz e, daha okunabilir tutmak maksadıyla e, sadece projeleri ve küçük özetlerini, metin özetlerini sunduk. E, Abdülhamit e, döneminde geliştirilen e, en ilginç projelerden biri e, Hamidiye Köprüsü. E, Abdülhamit Han'ın bizzat kendi hatıralarında kaleme aldığı Süveyş kanalına alternatif bir kanal Lut Gölü projesi ve e, tüp geçit projeleri, metro projeleri, bunların hepsi Abdülhamit dönemini kapsayan projeler. En ilginçleri de işte bu kendini koruyabilen bir Boğaz Köprüsü tasarısı, Hamidiye Köprüsü tasarısı. E, onu ilginç kılan, Hamidiye Köprüsü'nü ilginç kılan, biraz evvel tırnak içinde belirttim, kendini koruyabilen bir köprü. E, çünkü üç ayağı var bu köprünün, üç ayağı, üç ayağı üzerinde e, kubbesi olan ve dört minaresi olan, şu an ekrandaki, evet, kubbesi olan ve dört minaresi olan bu köprünün e, kubbesi dönebilen e, bir köprü ve kubbesinde büyük toplar var.
Şu anda evet.
E, bugün e, İstanbul Boğaz Köprüsü'nü koruyan iki batarya vardır. Biri Etiler T R T yerleşkesinin hemen önünde hava savunma bataryası vardır. Diğer ayağında da Beylerbeyi'nde de büyük bir tabur vardır. Stratejik öneme sahip olduğu için korunmalıdır, evet. Ama bu köprü kendini koruyabiliyor. Böyle ilginç bir yönü var bu köprünün. Evet, bilinen bir proje. Daha evvel internette de yansımış bir proje ama e, teklifini okuduğunuz zaman çok daha ince ayrıntılara sahip olduğunu görebiliyorsunuz projenin.
Peki Sayın Şahin, şimdi mesela belki size daha çok e, çarpmıştır gözünüze. Padişahtan padişaha göre değişen bazı unsurlar var mı ya da gözünüze çarpan mimari konusunda ya da?
E, projenin türü konusunda e, biraz farklılık var Abdülaziz döneminde. E, daha çok kanal projeleri var ve aslına bakarsanız hayata geçmiş kanal projeleri var. İşte bugün kitaba da adını veren o çılgın e, biri kanal projesi Haliç'ten e, Karadeniz'e olan kanal projesi. Ama hayata geçirilmiş projeler de var Abdülaziz döneminde. Süveyş bunlardan biri. bin dokuz yüz elli iki yılında hayata geçirilecek olan Tuna Karadeniz bunlardan biri. Abdülhamit dönemi e, projeleri biraz daha e, dönemin arzına göre gelişmiş. E, çünkü İstanbul'u yönetenler hep son iki istasyon olan Haydarpaşa ve Sirkeci Garı'nı birleştirmek istemişler ve kesintisiz bir e, demiryolu güzergahı e, talep etmişler. Buna göre de projeler geliştirilmiş. İşte bunlardan en bilineni e, ama tarihi hep yanlış söyleneni Tüp Geçit Projesi. E, Tüp Geçit Projesi'nin biz e, iki çizimine ulaştık. Birinci çiziminde, renkli olan çiziminde bin sekiz yüz altmış diye tarihlendirilmiş. Cahit Kayra tarafından ilk yayıncısıdır kendisi. İstanbul'un Haritaları adlı kitabında. Ee, içindeki çizimlerin içindeki trenlere bakarak bin sekiz yüz altmış demiş. Ama e, biz, evet, bu renkli olan proje, evet, üzerinden e, anlatmak daha doğru olacak.
Şu anda ekranda görüyoruz. Belki üzerinden anlatabilirsiniz ayrıca oradan.
Çünkü renkli olan proje ile siyah beyaz tarihli olan proje arasında farklılıklar var. Hı hı. Belli ki geliştirilmiş, ayak sayıları artmış, tüpün geçişi de farklılıklar var. E, ve en önemlisi e, yapı tekniğinde bazı farklılıklar var. Dolayısıyla bu renksiz olan bin sekiz yüz altmış tarihine tarihlendirilen proje belli ki bazı mühendislik çalışmaları üzerinde yapılıp tarihli olan projeyle geliştirilmiş, bir üst düzeye çıkarılmış. Ama yine de bugün e, Boğaz'ın sert dip akıntılarına e, karşı koyabilecek düzeyde değil. değil. Yani bugün uygulanabilirliği aslına bakarsanız yok. E, bugünkü projeyle, bugünkü tüp geçit projesiyle e, benzer özellikleri var. E, Salacak ve Sarayburnu arasında düşünülmüş olması ikisinin benzer özellikleri. E, her ikisinin de tüplerin dışarıda yapılıp suyun dibine daldırma yöntemiyle monte edilmesi benzer yönleri. Fakat en büyük ayrım tüplerin e, bu projelerde dışarıda olması. Bugün bu projeler, e, bugünkü uygulanan projede tüpler açıkta değil. Hı hı. Tamamen e, üzeri e, geçirimsiz örtü tabakasıyla örtülmüş durumda. E, tarihini düzeltmiş olduk bu kitapla. E, çünkü Başbakanımız da hem tüp geçitin açılışında hem de e, temel atma töreninde Abdülaziz'den döne bugüne e, bu projeye hizmet edenlere teşekkür ederim gibi bir laf söylemişti. bin sekiz yüz doksan bir, üç Eylül bin sekiz yüz doksan bir saraya sunuldu ve e, siyah beyaz eksizi olmuş göstereceğim ama Abdülhamit'in de, evet, Abdülhamit'in de e, Sultan Abdülhamit'in de tuğrası, tuğrası var.
Evet. Belki arkadaşlarımız birazdan ekranı da yansıtabilirler siyah beyaz. Evet, galiba siyah beyaz bu mudur?
Evet, evet. Bu siyah beyaz olan geliştirilmiş e, olduğunu düşündüğümüz eksiz bu. Hemen köşede üç Eylül bin sekiz yüz doksan bir tarihi gözüküyor.
Şimdi ne kadar sürdü bu kitabın ortaya çıkması? Nasıl ulaştınız öncelikle? Şimdi ilk kez yayınlanıyor dedik.
Evet, aslına bakarsanız bir belgesel çalışması için biz bir araya getirmiştik bunu. Abdülhamit'in Ufku idi belgeselimizin adı. Sonra baktık ki çoğalıyor ve Abdülhamit dönemini de aşıyor. E, aşınca e, belgeselimizin konusu dışına çıkmış oldu elimizdeki belgeler. Ve e, bunları bir araya, kitapta en azından bir araya getirme fikri doğdu. Önemli e, destekçilerimiz var. E, İrfan Dağdelen gibi, e, Hüseyin Özdemir gibi e, önemli destekçilerimiz var. Bu destekçilerimiz de bu işin sevdalıları açıkçası. E, çünkü e, dallarında çok uzmanlar. E, haritacılıkta ve çok uzman arkadaşlarımız bunlar. Onlar da bizimle aynı heyecanı paylaştılar. Buldukça getirdiler, buldukça getirdiler. Biz çok fazla projede eledik aslına bakarsanız. Yani elde yirmi dörtten fazla Haliç Köprüsü tasarısı vardı. Bunlardan sadece iki üç tanesini koyduk. Elden geldiği kadarıyla e, projeleri renklendirmeye, farklı alanlarda projeleri kitaba koymaya gayret ettik. Dediğim gibi biraz evvel saydığım gibi bunun içinde oldukça ilginç projeler var. Abdülhamit Gölü'nü anlatmak isterim. Çünkü içinde bence en çılgın olanı Abdülhamit Gölü projesi. E, bir Süveyş Kanalı alternatifi şeklinde oluşturulmuş. E,
Çok kısa bir şekilde herhalde sizin e, belki en beğendiğiniz proje diyebiliriz onun için.
e tabii Başbakanın çılgın e, Başbakanın çılgın projesine de değinmek isterim.
Hemen ekranı e, onu da yansıtabiliriz belki.
Tabii burada e, ta, <laughs> çılgın projesine değineyim o vakit.
Çok son bir dakikanın içerisindeyiz o yüzden.
E, bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Sultan Abdülaziz döneminde düşünülmüş bu proje. E, şu anki projenin yerinden biraz daha içeride, Haliç üzerinden e, Karadeniz'i bağlama projesi. Aslına bakarsanız üç büyük, evet bu proje, üç büyük <clears throat> e, kanal projesinden, bu dönem geliştirilmiş üç büyük kanal projesinden biri. E, bunlardan evvel yapılmış olan Tuna e, Karadeniz projesi var. Hı hı. Yine aynı yıllarda fermanı imzalanmış, bin sekiz yüz altmış altı yılında fermanı imzalanmış olan e, Süveyş Kanalı projesi var. Bu projeyle temel hedeflenen bugünkü projenin çıktılarıyla aynı aslına bakarsanız. Büyük bir ada oluşuyor. E, bin sekiz yüz elli dört elli altı yıllarında cereyan eden Kırım Savaşı nedeniyle e, müttefiklerimizin büyük tonajlı gemileri İstanbul'a yanaştıramaması e, önemli sorundu. Bu sorun bu projeyle e, tamamen çözülmüş oluyor. Çünkü büyük limanlar öngörülüyor ve yeni yerleşim İstanbul'un daha seyrek alanlarına e, sevk etmeye çalışıyor. Yani e, eski adada toplanmış olan, eski yarımadada toplanmış olan e, yerleşim sıklığını e, yeni bir güzergah oluşturarak dağıtmaya çalışıyor. Projenin temel hedeflerinden biri de buydu.
Çok teşekkürler Sayın Şahin konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen gösterelim Osmanlının Çılgın projeleri. Evet, tarihe e, merak duyanlar için hemen söyleyeyim, Turan Şahin tarafından e, tarihçi, araştırmacı ve aynı zamanda çok güzel görselleri de bulunuyor. Belki tarihi daha kolay da anlatıyor evet. o şekilde. Evet, son durağı bugün noktalıyoruz. Yarın yine saat yirmi ikide buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, iyi geceler.